Türk İş Başkanımız Sayın Ergün Atalay, TÜHİS Genel Sekreterimiz Sayın Adnan Çiçek, sendikalarımızın değerli genel başkanları, değerli basın mensupları, malumunuz altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun ek ikinci maddesi uyarınca iki bin yirmi üç yirmi dört dönemini kapsayan Toplu İş Sözleşmesi Çerçeve Anlaşma Protokolü dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde imzalanmıştı. Bu kapsamda işçilerimizin aylık brüt çıplak ücretlerini on beş bin liraya yükseltmiştik. Ayrıca bu on beş bin lira ücretin üzerine iki bin yirmi üç yılı ilk altı ay için refah payı dahil olmak üzere yüzde kırk beş oranında zam yapılmış ve diğer kalemlerde de iyileştirmeler gerçekleştirilmişti. Bu dönemde işçi konfederasyonlarımız ve sendikalarımızın tam bir mutabakatıyla toplu iş sözleşmesini imza altına almıştık. Şimdi de toplu iş sözleşmelerinin ücret dönemlerine ilişkin takvim farklılıklarından dolayı yeni bir ek protokol ihtiyacı olduğu talebi konfederasyonlarımız tarafından bizlere iletildi. Toplu iş sözleşmelerinde başlangıç tarihleri alınacak ücretin ve enflasyon farkının belirlenmesinde önemli bir etkendir. Yıl içinde enflasyon oranlarının belirli aylarda farklılaşması, enflasyon farkının hesaplanması nedeniyle kamu işçilerinin farklı ücret artışı almalarına sebep olmaktadır. Bu nedenle Ocak ayında kamu işçilerinin aldığı ücret artışlarının yürürlülük tarihi farklı dönemlerde olan kamu işçileriyle eşitlenmesine dair bir karar almış durumdayız. İşçi konfederasyonlarımızla yaklaşık bir aydır yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde bu ek protokol ortaya çıkmıştır. Bu vesileyle kamu işçilerine Ocak iki bin yirmi dörtte yapılan artıştan süreleri henüz gelmeyen kamu işçilerimizin de toplu sözleşme süreleri içinde yararlanmalarını sağlıyoruz. Diğer yandan yeni dönem toplu iş sözleşmelerinde bir daha bu şekilde bir farklılık olmaması amacıyla kamu işçileri toplu iş sözleşmelerinin yürürlülük tarihinin bir Ocak iki bin yirmi beş olması yönünde düzenleme yapılması da ek protokolle kararlaştırılmıştır. yedi gün yirmi dört saat çalışanlarımızın haklarını korumak ve onların refahını artırmak bakanlığımızın en temel misyonudur. İmzalanan ek protokol işçilerimize ve ailelerimize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geldiğiniz için de tekrar teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, biz burada iki aydır gündem ne oldu? Son bir aydır bizim gündemimiz. Bizim kamuda çalışan işçilerimizin yarısı yüzde elli beşi bizde, yüzde kırk beşi Hak İş'te.
Ben Hak İş'tir, DİSK'tir, Türk İş'tir ayırmıyorum. Onlar da işçi, biz de işçiyiz. Ama öyle bir noktaya geldik Sayın Bakanım. Şimdi yirmi beş bin lira alan bir işçi enflasyon vitrine baktığınız zaman yüzde yüz bizim on iki bin beş yüz lira paramız gitti. Bu memur için de gitti, başkası için de gitti, herkes için gittiğini biliyoruz. Bir de kamuoyunun beklentisi Sayın Bakanım bizden, yani bu yaptığınız azımsanacak, ufaklanacak, küçümsenecek bir iş değil. Onu ben biliyorum. Şu anda iki yüz otuz bin işçiyi ilgilendiren bir mesele bu. Hani bu az bir şey değil. iki yüz otuz bin işçi. İşte bunlar Ocak ayında alanlar otuz iki nokta elli yedi aldı. Ocak ayından sonra Şubat'tır, Mart'tır, Nisan'dır, Mayıs'tır, bu Ağustos'a kadar sürüyor. Yani bunlar bu otuz iki nokta elli yedi alma imkanları yok. Yani tablonu gösteriyor. Yani ortalama şu, en kötü ihtimalle bir on ile on dört puan arasında bir kayıp var. Siz bu kaybın büyük bölümünü aşağı yukarı bugün bu yaptığımız imza ile gideriyoruz. Ama toplumun beklentisi şu Sayın Bakanım, burada altını çizerek söylüyorum. Onun dışında Ocak ayından evvel olanlar bize diyor ki ya hadi bunu hallettin de yani bizle ilgili ücret dengesine ilgili bir şey çözer misin? Siz de bugün bize diyorsunuz ki yani bununla ilgili Ocak ayına çekelim. Ocak ayında taraflar otursun. Orada bir arkadaşlarımız ocağa dayanabilirler mi? Onu da ben bilmiyorum. Dayanabilirlerse Ocak ayında otursunlar. Bu sıkıntıları, meseleler orada çözelim diye ifade ediyorsunuz.
Ve mümkün olduğu kadar e, tabii ki toplu iş sözleşmelerimizin e, bitişini değil de başlangıcını bir ocağa çekerek bütün e, enflasyon oranındaki zammın herkese uygulanması talebimiz vardı. otuz iki elli beşi e, biraz daha yükselterek bir iyileştirme yapılması talebimiz vardı. Ancak e, yapılan uzun müzakerelerde yaşadığımız zorlukları e, hiç değilse minimum ölçüde azaltmak ve kamu işçilerinin beklentilerini e, nispeten de olsa karşılamak adına bir orta yol bulundu. E, tabii ki bizim taleplerimiz, arkadaşlarımızın yaşadığı zorluklar, üyelerimizin bizden beklentileri sendikal hareketin e, en doğal e, sonucudur. Bu beklentileri karşılamak için de bizler mücadele ediyoruz. Ancak ülkemizin yaşadığı zorluklar, Türkiye'nin içinden geçtiği zor bir dönem var. Bütün bunları da dikkate alarak e, elde ettiğimiz rakamların da küçümsenmeyecek rakamlar olduğunu da e, bilerek bir uzlaşma arayışı içinde olduk. Zaten halinizde birkaç defa görüştük. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızla, Türk İş'le koordineli bir şekilde çalıştık. Geldiğimiz noktada taleplerimizin hepsi karşılanmadı ama belli bir noktada da uzlaştık. Yeni adımlar atıldı. Ben e, ek protokolün hayırlar getirmesini diliyorum. Milletimize, ülkemize ve çalışanlarımıza bol kazanç ve bereketler getirsin diliyorum. Teşekkür ederim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim kıymetli başkanım.